Sayın seyirciler, ekranlarımıza hoş geldiniz. Takvimler 26 Kasım 2025 Çarşamba gününü gösteriyor. Bugün bültenimizde göç konferansından güvenlik ve toplumsal gelişmelere, trafik ve suç olaylarından doğa ve hava durumu haberlerine kadar öne çıkan gelişmeleri sizlere aktaracağız ve baktığımızda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın göç ve aile üzerinde önemli açıklamaları, İmralı'ya ilişkin AK Parti'den gelen son açıklama, gıda zehirlenmesi uyarıları ve Mersin'den gelen peş peşe operasyonlar, uyuşturucu ve trafik haberleriyle Gaziantep ve Mardin'deki üzücü olaylar bültenimizin öne çıkan konuları arasında ve başlıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Polis Akademisi Başkanlığı Gölbaşı yerleşkesinde düzenlenen 4. Uluslararası Göç Konferansı'na katıldı. Açılış konuşmasında göçe dair dikkat çeken mesajlar veren Bakan Göktaş, göçün yalnızca demografik ya da ekonomik bir hareketlilik olmadığını söyledi.
Kıymetli misafirler, göç sınırların değil, hayatların, hayallerin ve toplumsal dengelerin de değişimi demektir. Milyonlarca insanı ilgilendiren göç, güvenlik, ekonomi gibi yönleriyle tartışılırken aile üzerindeki etkileri yeterince maalesef görünür değil. Oysa ki göçten en fazla etkilenen ailenin ta kendisidir. Çünkü aile zayıfladığında en büyük bedeli kadınlar ve çocuklar ödüyor. Göçün etkilerini en derin onlar hissediyor. Aile bütünlüğünün bozulması da toplumdan başlayıp bütün dünyaya yayılan bir kırılganlık zinciri oluşturuyor. Bu açıdan baktığımızda göçün doğurduğu sebepler psikolojik, sosyolojik ve iktisadi sonuçlarıyla insanlığın aslında ortak meselesidir. Bu nedenle en çok desteğe ve korunmaya ihtiyaç duyulan yapı da esasen ailedir.
Kıymetli misafirler, Türkiye ise konumu ve tarihi sorumluluğu gereği göçün tam merkezinde yer alıyor. Dünyada mülteci karşıtlığının arttığı bir dönemde ise ülkemiz bu konuda uluslararası toplumda örnek gösterilen bir insani yardım sergiledi. Bölgemizde yaşanan savaşlar ve krizler nedeniyle yurtlarını, yuvalarını kaybeden insanlara gönlümüzü ve kapılarımızı açtık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve güçlü iradesiyle sergilediğimiz bu yaklaşım dünyanın vicdanına seslenen bir duruş oldu. Bugün Filistin, Ukrayna ve Suriye gibi savaşın pençesindeki coğrafyalardan gelen mazlumları ülkemizde misafir ettik. Tüm kurumlarımızla ailelerin barınma, gıda, sağlık ve eğitim gibi temel ihtiyaçlarını karşılamaya gayret ettik. Bakanlık olarak mülteci ve göçmenlere yönelik çalışmalarımızda aileyi merkeze alan bir yaklaşımla hareket ettik. Politikalarımızı oluştururken önleyici, kapsayıcı ve sürdürülebilir olmasına özen gösterdik. Bu süreçte refakatsız ve korunmaya muhtaç çocukların kurum bakımı ve aile temelli bakım modellerinden yararlanmalarını sağladık. Göç sürecinin aileler üzerindeki psikososyal etkilerini göz ardı hiçbir zaman etmedik. Travma yaşamış çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere ailelere yönelik psikolojik destek hizmetlerimizi devreye aldık. Toplum temelli merkezlerimizde göçmen ailelerin hem kendi aralarında dayanışma kurmaları hem de topluma uyum sağlayabilecekleri ortamları oluşturduk. Göçmenlerin yeni toplumlarla barışçıl ve kalıcı bağlar kurmasının ana şartı ise barınma ve güvenlik kadar ailenin de güçlendirilmesidir. Çocukların eğitime erişimi, kadınların sosyal hayata katılımı ve sosyal hizmet ağlarına ulaşımı başarılı bir uyum politikası için vazgeçilmezdir. Ve bunu sağlamak ancak güçlü bir kurumlar arası işbirliğiyle mümkündür. Bu konferansın da kurumlar arası diyaloğu güçlendirecek önemli bir platform olduğuna inanıyorum. Kıymetli misafirler, ben de 1960'larda dedesi yurt dışına göç eden bir ailenin evladıyım. Farklı bir ülkede yaşamanın, farklı kültürler arasında yaşamanın getirdiği zorlukları yakından bilirim. Her ne kadar üçüncü kuşaktan olmuş olsam da. Fakat karşılaşılan zorlukları aşmanın ancak güçlü aile bağlarıyla mümkün olduğuna da çok iyi bilirim. Yeni bir dil, yeni bir düzen, yeni bir toplum, aidiyet. Tüm bu değişimlerin ortasında insanı ayakta tutan en sağlam dayanak yanında duran ailesidir. Göçle birlikte yaşanan kayıpları, belirsizlikleri ve yeniden başlama çabasına en çok aile hisseder.
Ama aynı zamanda en büyük direnci ve umudu da aile üretir. Anne babalar, çocuklar, büyük anneler, büyük babalar. Her kuşak göç deneyiminden payını alıyor aslında. İşte bu nedenle göçü sadece demografik ya da ekonomik bir hareketlilik olarak değil, insanın, ailenin ve toplumun ruhunu etkileyen önemli bir süreç olarak görüyoruz. Ailelerin bu zorlu yolculukta desteklenmesi, yeni bir hayata tutunabilmeleri için sosyal hizmet mekanizmalarını güçlü şekilde devreye almaya önem veriyoruz. Bu konferans vesilesiyle bir kez daha vurgulamak isterim ki aileyi korumak ve güçlendirmek en az güvenlik stratejileri kadar önemli bir meseledir. Bu anlamda 2025 Aile Yılı kapsamında böylesi önemli bir konunun ele alınmasını çok değerli bulduğumu bir kez daha belirtmek isterim. Çünkü aile kurumunu ayakta tutmak toplumsal direncin ve istikrarın garantisidir. Bu duygularla sözlerime son verirken konferansın aileyi merkeze alan yeni işbirliklerine ve kalıcı çözümlerine vesile olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, İmralı'ya ilişkin gündeme dair gelen iddialar hakkında açıklamalarda bulundu.
Ayaküstü açıklama yapmıyoruz. Bu konuyla ilgili açıklama yok. Sadece bu kadarını söyleyeyim. Nezaketinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bir bilgilendirme toplantısı olacak değil mi başkanım?
Raporumuzu çalışacağız şimdi.
Seyahatinizle ilgili İmralı
İmralı ile ilgili bir görüşme olacak.
Onunla ilgili açıklamalar yapmıyoruz arkadaşlar.
ziyaretinizle ilgili
Kemal Bey, özellikle söyledim. Yani siz burada olduğunuz için nezaketimden durdum.
hayır, açıklama değil, sunum yapacak mısınız siz komisyon üyelerine?
Bir tekrar söylüyorum. Size nezaketsizlik olmasın diye durdum. Bir açıklama yapmıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Peki, teşekkürler efendim.
Sağlıkla ilgili önemli bir haberimiz var. Son dönemde gıda zehirlenmesi vakaları gündeme gelirken uzmanlar acil servislere başvuranların ciddi, ciddi şekilde arttığını söyledi.
Acil tıp uzmanıyım. İnsanların tedirginliği artmaya başladı. Bu yüzden de acil servislere, aile hekimliklerine, polikliniklere başvurular daha da fazla artmaya başladı. Özellikle biz tavukta zehirlenmeleri fazla görüyoruz. Çünkü saklama koşulları her zaman iyi olmayabiliyor. SKT'leri geçmiş olabiliyor ve pişirilmeleri düzgün olmayabiliyor. Tüketimleri de bazen düzgün olmayabiliyor. Mesela bugün pişirdik, mesela 2 gün sonra yiyoruz ve saklama koşulumuz da iyi değilse Özellikle tavuklardan ve etten, balıktan fazlaca zehirlenme görebiliyoruz. Deniz ürünleri özellikle dikkat edilmesi gereken midye gibi deniz ürünlerine dikkat edilmesi lazım. Balıklara da dikkat edilmesi lazım. Sakatatlar çok önemli bir nokta. İşlenmiş gıdalar, salam, sosis gibi gıdalara da yine dikkat etmek lazım. Ne gibi hastalar dikkat etmeli? Mesela bu çok önemli bir konu. Özellikle yaşlı hastalar, çocuk hastalar, ek hastalığı olan hastalar, immünsüpresif olan hastalar dikkat etmesi lazım. Yani kumpirde aslında hani patatesten dolayı değil ama içinde ne var mesela? Kaşar, süt ürünlerinin hangi koşullarda yapıldığı, hangi koşullarda saklandığı. İşlenmiş gıdalar, salam, sosis var. Bunlar önemli. Ketçap, mayonez var. Bunların saklama koşulları, SKT'lerinin geçip geçmediği çok önemli. Midye de bozulmaya biraz daha elverişli bir besin. O yüzden de onu yine dikkat etmemiz lazım. Öncelikle hafif gastrointestinal yan etkiler yapıyor. Ne gibi? Bulantı gibi etkilere başlıyor. Karın ağrısına başlıyor. Sonrasında ilerleyen safhalarda karın ağrıları ve ishale dönebiliyor. Ateş olabiliyor. Eğer bu şeyi tolere edemiyorsa hasta, dehidratasyon bulguları, su almamaya bağlı olan bulgular ortaya çıkıyor. En sonunda hastanın diğer organlarına, böbrek, karaciğer gibi organlarına da etki edip, hatta kalp gibi organlarına etki edip ölümlere sebebiyet verebiliyor. Konserve ürünler mesela, bu da çok önemli bir nokta. Eğer evde yaptığımız konservelerin saklama koşulları iyi değilse ya da yapıldıktan sonra iyi kapatılmadı ve kapaklarına bir miktarda yani temiz değil ise, yeni değilse yine bunlar botulinum toksinine sebep verebiliyor ve de bunlar da gerçekten ölümcül sonuçlara sebebiyet verebiliyor. Hani bir şey yedik, çok yerken de tedirgin olduk ya da sonrasında da semptomlarımız oldu, ateşimiz çok fazla, günlük işlerimizden olduk. Bunlar insanın bir sağlık kuruluşuna başvurmasını gerektiren durumlar. Kendimizi tolere edemediğimiz durumlar. Yani bununla ilgili en yakın söyleyebileceğim bir mantar zehirlenmesi vardı. Toplama mantar. Arnavutköy'den toplamışlar. Kendi topladıkları mantar. Tecrübeleri de yok. Hastaları yatırdık. Çünkü bir toplama mantar şüphesi var ve semptomlar gıda tüketiminden sonra oluşmaya başlamış. Bu gibi durumlarda biz yatışlar yapabiliyoruz. Ya bilmediğimiz bir şeyi, bilmediğimiz bir konuyu ısrar etmemek lazım herhalde. Bilmediğimiz yerlerden yemek yemememiz lazım. Şu anda aslında çok ciddi vakalar bize gelmese de insanların çok fazla tedirginliği söz konusu. Herkes de hocam ben zehirlendim mi? Herkeste bu soru var öncelikle. Daha çok genç hastalar diyelim. Hani genç hastalar bu şekilde tedirgin oldukları için sosyal medyayı da özellikle çok fazla takip ettikleri için daha tedirgin oluyorlar. Daha fazla bir panik haline sürükleniyorlar. Öncelikle mesela onların da biz paniğini gidermeye çalışıyoruz. Bir yandan da tedavi ediyoruz. Bilmediğimiz yerlerde, hijyeninden emin olmadığımız yerlerde yemek yemeyelim.
Ve Gaziantep'e gidiyoruz. Nizip ilçesinde uzaklaştırma kararı bulunan Recep Özkan ayrı yaşadığı eşi Zehra Özkan'ı öldürdü. Kaçan zanlı polis tarafından bacağından vurularak yakalandı ve gözaltına alındı. Yaralı zanlının hayati tehlikesi bulunmuyor. Soruşturma ise devam ediyor.
Gaziantep'in Nizip ilçesinde hakkında uzaklaştırma kararı bulunan Recep Özkan bir süredir ayrı yaşadığı eşi Zehra Özkan'ı silahla öldürdü. Olay sabah saatlerinde Fırat Mahallesi'nde meydana geldi. Uzaklaştırma kararına rağmen amcasının evinde yaşayan eşinin yanına giden Özkan iddiaya göre üst kata çıkarak önce tehditte bulundu, ardından silahla ateş ederek kaçtı. Ağır yaralı halde hastaneye kaldırılan 3 çocuk annesi Zehra Özkan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi.
Evet, uzaklaştırma kararı şu anda devam ediyor yani. Olmasına rağmen gelmiş. He. Biz görmedik. Ben üçüncü kattayım. Üçüncü kattayım. Kendi dördüncü kata çıkmış. Dördüncü katın kapısı birdenbire yani şey yapınca, kapanınca ben tedirgin oldum. Yukarıya çıktım. Baktım kapı kapalı. Anahtar üzerinde yok. Çağırıyorum. Kızım diyorum, aç kapıyı diyorum. Aç kapıyı diyorum, ses çıkmıyor. Oysa içeriye girmiş. Yerine herhalde silah çekmiş, korkutmuş. O da ne beni arayabiliyor ne de benden herhangi bir irtibata geçebiliyor. Telefon edemiyor.
Olayın ardından kaçan Recep Özkan'ın yakalanmasına ilişkin cep telefonu görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde park içinde yaya halde kaçmaya çalışan zanlının polis ekiplerince bacağından vurularak etkisiz hale getirildiği, ardından gözaltına alındığı görüldü. Yaralı şekilde hastaneye kaldırılan Özkan'ın hayati tehlikesinin bulunmadığı belirtildi.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde Mehmet Kaya, eşi Berna Kaya ve 5 yaşındaki kızları Samyeli Kaya evlerinde başlarından silahla vurulmuş halde ölü olarak bulundu. Kapıda zorlama olmadığı bildirildi. Cenazeler otopsi için morga gönderildi. Olayla ilgili soruşturma ise hala devam ediyor.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde Mehmet Kaya, eşi Berna Kaya ve 5 yaşındaki çocukları Samyeli Kaya evlerinde silahla başlarından vurulmuş halde ölü bulundu. Turgut Özal mahallesinde bir apartmanda oturan aileden haber alamayan komşuları gece mahalle muhtarıyla ailenin oturduğu eve kapıyı açarak girdi. Evde başlarından silahla vurulmuş halde Mehmet K., eşi Berna K. ve 5 yaşındaki kız çocukları Samyeli K'yı gören muhtar ve komşuları durumu yetkililere bildirdi.
Olay yerine 112 acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde çiftin ve çocuklarının hayatını kaybettiği belirlendi.
Yani herhangi bir şey görmedim. Kendi halindeki bir insandı. Normal bir esnaftı o. Tamirciydi. Yani herhangi bir yanlışı görmedim şey. Bu sadece bir vahşetti. Başka bir şey demiyorum. Yani.
Sürekli size geliyordu alışverişe.
Evet. Yıllardır benim müşterimdi. Yani aile gibi olmuştu.
Çiftin ve çocuğun cenazesi otopsi için Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna götürüldü. Ekiplerin olay yerindeki ilk incelemelerinde kapıda zorlama görülmediği belirtilirken, cenazelerin detaylı otopsi için Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na götürüleceği öğrenildi.
Mersin'de aranan şahıslara yönelik düzenlenen peş peşe operasyonlarda 565 kişi yakalandı. Kesinleşmiş hapis cezası bulunan 120 hükümlü ise cezaevine teslim edildi.
Mersin polisinin aranan şahıslara yönelik peş peşe düzenlediği operasyonlarda 565 şahıs yakalandı, kesinleşmiş hapis cezası bulunan 120'si cezaevine teslim edildi. Yakalananlardan bazılarının dolandırıcılık, hırsızlık, uyuşturucu gibi suçlardan 10 ile 39 yıl arasında kesinleşmiş hapis cezasının olduğu öğrenildi. Emniyet ve adliyede işlemleri tamamlanan şahıslardan 120'si cezaevine gönderildi. Diğer şahıslar hakkında işlemler devam ediyor.
Mersin'de yurt dışından gelen bir tırda 223 kilo uyuşturucu madde ele geçirildi. Tır sürücüsü gözaltına alınırken emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Mersin'e yurt dışından giriş yapan bir tıra düzenlenen operasyonda 223 kilo uyuşturucu ele geçirildi. Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri uyuşturucu sevkiyatı yaptığı tespit edilen bir tırı takibe aldı. Teknik ve fiziki takiplerin ardından gerçekleştirilen operasyonda tır durduruldu. Tır içerisinde yapılan aramada 325 paket halinde 223 kilo skunk maddesi ele geçirildi, sürücü gözaltına alındı. Şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Mersin'den devam ediyoruz. Drift yapıp egzozundan ateş çıkaran sürücünün ehliyeti daimi olarak iptal edildi. 55.659 lirada ceza kesildi ve aracı 2 ay trafikten men edildi.
Mersin'de drift atıp egzozdan ateş çıkaran, o anları da sosyal medyadan paylaşan sürücünün ehliyeti daimi iptal edildi. 55.659 lira ceza kesilip otomobili de 2 ay trafikten çekildi. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri sosyal medya platformlarında paylaşılan drift ve yüksek ses çıkaran egzoz görüntüleri üzerine harekete geçti. Görüntülerdeki araç ve sürücüyü belirlemek için çalışma yapan polis kısa sürede tespitini gerçekleştirdi. Kural ihlalinde bulunan sürücü yakalanarak ehliyeti daimi olarak iptal edildi. 55.659 lira idari para cezası kesildi. Mevzuata aykırı şekilde kullanılan aracınsa 2 ay süreyle trafikten men edildiği bildirildi.
Mersin'in Akdeniz ilçesinde bir ev biriken tonlarca çöp nedeniyle çevre ve halk sağlığını tehdit ediyordu. Belediye ekiplerinin iş makinesi desteğiyle yaptığı temizlikte evden tam 10 kamyon çöp çıkarıldı.
Mersin'in Akdeniz ilçesinde çevre ve halk sağlığını tehdit eden bir çöp ev belediye ekiplerinin çalışmasıyla tamamen temizlenirken evden 10 kamyon çöp çıkarıldı. Bir süredir çevre sakinlerinin yoğun şikayetine konu olan Müfide İlhan Mahallesi 6152 sokaktaki evde yapılan incelemede, evin içi, bahçesi ve çatısına kadar yayılan büyük miktarda eski kıyafet, mobilya, halı, plastik ve evsel atık olduğu belirlendi. Belediye Zabıta Müdürlüğü ekiplerinin tespiti üzerine çöp birikiminin hem hijyen hem de can güvenliği açısından ciddi risk oluşturduğu rapor edildi. Bölgeye yönlendirilen Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri iş makinesi desteğiyle kapsamlı bir temizlik çalışması başlattı. Gün boyu süren çalışmada evden tonlarca çöp tahliye edildi.
Mersin'in yüksek rakımlı bölgelerinde kar yağışı etkili oldu. Meteorolojinin uyarısının ardından Erdemli ilçesinde yağmur kısa süreli görülürken 1800 rakım üzerindeki Toros eteklerine mevsimin ilk karı düştü.
Mersin'de 1800 rakım üzerinde Torosların eteğinde kar yağışı etkili oldu. Meteorolojinin uyardığı yağışlı hava Mersin'in Erdemli ilçesinde kendini gösterdi. İlçe merkezinde yağmur kısa süreli etkili olurken yüksek rakımlı bölgelere de mevsimin ilk karı düştü. İlçe sınırlarında 1800 rakımlarda Toros Dağları'nın eteklerinde yağan kara bölgede hayvancılıkla uğraşan yörükler yakalandı. Karaman Ayrancı ile Erdemli ilçe yolunun belirli bir noktasında kar yağışı etkili oldu.
Ve Gazze'de etkili olan şiddetli yağışlar İsrail saldırıları nedeniyle yerinden edinilen Filistinlilerin kaldığı çadırları sular altında bıraktı.
Gazze şeridinde etkili olan şiddetli yağış, İsrail saldırıları nedeniyle 2 yıldır yerinden edilen binlerce Filistinlinin yaşam koşullarını daha da ağırlaştırdı. Deir el Belah'taki El Nakel kampında bulunan çadırlar sel sularıyla doldu, giysi, battaniye ve temel eşyalar kullanılamaz hale geldi. Gazze'den Deir el Belah'a göç eden Abdurrahman Es-Salmi çocuklarıyla birlikte su içinde kaldıklarını belirterek bölgede yaşanan insani dramı anlattı.
نازح متأجر في غزة وتبهدلت وتصوبت غاد.
Salmi iş, gıda ve yardım eksikliğine dikkat çekerek hayat tam bir trajedi, çocuklarımız bunu hak etmedi ifadelerini kullandı. Beyt Lahye'den gelen İslam Mima ise yağmurun aniden bastırmasıyla çadırlarının su altında kaldığını, çocuklarının ve eşyalarının ıslandığını söyledi.
الخيمة بالاولاد، بكل شيء، بالاواعي، بالفراش، بكل شيء. شوفي تفضلي.
İsrail'in 7 Ekim 2023'te başlayan saldırıları nedeniyle Gazze'deki konutların yaklaşık %92'si tamamen ya da kısmen yıkılmış durumda. Bölge halkının büyük bölümü korumasız çadırlarda veya hasarlı evlerde yaşamak zorunda kalırken insani krizin derinleştiği bildiriliyor.
Tayland'da öldü sanılarak cenaze töreni düzenlenen 65 yaşındaki kadın tabutta hareket edince canlı olduğu fark edildi. Tören durduruldu, kadın hastaneye kaldırıldı. Doktorlar ise aşırı düşük kan şekeri nedeniyle derin bilinç kaybı yaşamış olabileceğini ve durumun ölümle karıştırıldığını açıkladı.
Tayland'da öldü sanılarak cenaze töreni düzenlenen 65 yaşındaki kadının cenaze töreni sırasında görevlilerin fark etmesiyle canlı olduğu görüldü.
เดี๋ยวต้องให้
Bir Budist tapınağında düzenlenen cenaze töreninde yaşanan olayda öldüğü iddia edilen kadın cenaze işlemleri sırasında tabutta hareket etti. Görevlilerin durumu fark etmesinin ardından tabutun kapağının açılmasıyla yaşlı kadının nefes aldığı ve kıpırdadığı görüldü. Cenaze töreni durdurularak tabuttan çıkarılan kadın olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Doktorlar yaşlı kadının aşırı düşük kan şekeri nedeniyle derin bir bilinç kaybı yaşamış olabileceğini ve bu durumun ölümle karıştırılabileceğini açıkladı.
เดี๋ยวไป
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Sayın seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Gün boyu Türkiye ve Mersin'den gelen gelişmeleri sizlere aktardık. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.